Hadi başlatma, başlatma, başlatma.
Başladı kayıt. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok uzatmadan lafı geçelim. Brawl Stars oynayacağız. Şimdi bana Edgar çıktı bugün. Hemen karakterimi seçeyim. Edgar alacağım.
So lame.
Yeni çıktı, şimdi çıktı. Tekrar video çekiyordum aynısından ama işte kaydı başlatmamışım. Yok, normalde videoda çıktı ama işte. Şimdi karakterimi seçtim.
Wow.
Daha 7 kupa çünkü bir maç atabildim. Maç esnasında fark ettim. Şimdi girelim. Çift hesaplaşma oynuyorum her zaman. Hediye talanı diye bir şey çıkmış ya. Şimdi arkadaşlar girdik. Tüm takımlar birbirine karşı.
This is so lame.
Herkeste Edgar vardı. Diğer turda da vardı. Ben 2021'de herkese sağlık diliyorum. Başka bir şey de herkese dilerim aslında bunu. Eğitim falan da diliyorum. Başarılar diliyorum. Her şeyi diliyorum ama en çok sağlık. Çünkü 2021'e dua ettik de girdi de ne oldu? <laughs> O yüzden ama en azından şu ana kadar koronaya yakalanmadık. Yani dua etmeyi her zaman işe yarar.
Aynen.
Biz zaten annem, Eren falan ben hep dua ederek girdik. Ama <laughs> işe yaramadı pek. Ama siz gene de işe yaramadı diye dua etmeyin sakın yapmayın.
Can't believe I have to do this.
Aa, ultili de oldum. Nereye atlasam? Edgar çok ufak karakter yani.
Edgar ufak ama çok hırçın bir karakter. Kısaca anlatayım mı arkadaşlar?
Yok, gerek yok.
Belki açıklamada koyarız değil mi?
Açıklamaya koyarım. Özelliklerini falan. Brawl Stars'la ilgili çok bilgi vermek istemiyorum. Sadece ismini falan vereceğim.
Başka bir, eğer bu video 12'nin üzerinde veya 13'ün üzerinde izlenirse başka bir video gelir mi Brawl Stars'la ilgili?
Yükleyip anlayabilirler. Gelir. Kaçıncı olduk?
Kaç kere şu ana kadar Brawl Stars videosu çektin?
Bir kere çekmiştim ama attım mı atmadım mı hatırlamıyorum.
Can't believe I have to do this.
Uuu, 7700 olduk. Tam 7700. Tam 7700.
Ver bana yakınlaştırayım.
Yok, gerek yok. Ekranda gözüküyor.
O zaman bir daha göster, yakınlaştırayım. Göster.
Bir dakika, 2 dakika durdurur musun? Evet arkadaşlar. İşte öyle. Şimdi lafı uzatmadan tekrar gireceğim. Bu sefer tekrar çiftte giriyorum. Tek çünkü ölüyorum. Bu arada arkadaşlar açıklamaya bakabilirsiniz Brawl Stars'la ilgili.
Brawl Stars'ın linkini de koyarız.
Ya
Can't believe I have to do this.
koyabilirsek. Açıklamaya şimdiden değil de video bittiğinde bakın açıklamaya. İşte açıklamaya Brawl Stars'ın ismini falan yazarım. Çok fazla bilgi vermek istemiyorum. Üşeniyorum yazmaya.
Çünkü başka bir Brawl Stars'ta verir belki, değil mi?
Başka bir Brawl Stars videosu gelirse veririm. Bu arada arkadaşlar bu videoyu sizden müthiş bir like istiyorum. Şu anda savaşıyoruz ama. Ya hayır ya, herkese Edgar var ya, bu beni öldürüyor. Başka karakter mi yok Brawl Stars'ta? Topu topuna 43 tane karakter var. Niye herkes Edgar almış? Eren'in kanalını açıklamada bulabilirsiniz. Benim TikTok hesabımı da bulabilirsiniz. Hesaplaşma. Hesaplaşma.
Şey.
Kutu açılımı geliyor. Benim de 8000 olduğumda emza açarken video çekerim.
Veya hesap
Zaten topu topuna 300 falan.
alabilirim.
Hayır ya. Bu şeyler beni öldürüyor. Öldük. Evet, şimdi ikinci olduk. Şarjım azalıyor.
You can't make me!
Şimdi ne yapalım? Başka karakter alacağım.
Karakter Ricon varsa var. Veya Piper al.
Piper, Rico, B var falan.
Bu arada arkadaşlar benim kanalımda eğer
Bende sadece 22 karakter var.
Eğer ki iyi bir izlenme gelirse bütün karakterlerimi sıra sıra gösterip bütün hesabımı gösterebilirim.
Şimdi ne yapayım ben bunu? Tiki seçeceğim.
Bizim
7707 oldu.
Ha, bu arada açıklamayı bizim kulübü de yazar mısın videocuğum?
Ha doğru. Bakayım kulüp ismine. Hangi kulüp?
Bizim kulüp kankalar. Tuna da var orada.
Kankalar mı, yatak mı, tatlı kuzenler mi?
İkimiziz şu anda.
Neyse arkadaşlar şimdi geçeyim. Bu arada arkadaşlar yılbaşı gecesi değil de.
Ben yılbaşı gecesi.
Şöyle yapalım. Ben yılbaşı gecesinden 3-4 gün önce bir video çekerim yılbaşı ile ilgili. Ama o videoyu yılbaşında yayınlarım. Çünkü ben yılbaşında video çekmek istemiyorum. Yılbaşında bütün günümü şeye harcamak istiyorum. Öyle hani 2021'e giriyoruz sonuçta bu yeni yıldı. Şu ana kadar yaşadığım en büyük yıldı. Hani normal bir yıla girerken derim ki ya her yıl gibi sağlıklı olur derim de bu yıl hiç öyle bir şey olmadı. Demek ki her şey olabiliyor. Allah'tan şu ana kadar hiç yakalanmadım. İnşallah da yakalanmam. Zaten 2021'e girmemize sadece kaç gün kaldı biliyor musunuz? 5, 6, 11 gün falan. 11 gün, 10 gün falan kaldı. Evet, 11 gün kaldı arkadaşlar. Saat 00'ı geçmemiş hala. 00'a geçmemize 2 saat var. İşte TikTok hesabımda bu arada benim TikTok hesabım fan hesabı.
Belki TikTok'ta da bir şey videolar yayınlarsın. Gülmeme challenge, korkmama challenge veya TikTok'ta.
Yok ya, ben TikTok'ta en fazla çünkü 60 saniye bir dakika. Aa, şeyim geldi. Brawl Pass'ım geldi.
Evet, aç bakalım.
Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi bismillah.
Dua edelim.
Hadi.
Şimdiden bir ses Leon çıkıyor diye.
He, keşke 3 geldi. 114. Ama jeton katlayıcı geldi 200. 100. Evet.
Duru, bir şey diyeceğim sana hani. Ana karakter sayın kaç oldu? Bak motiveli alırsın.
22. 43 karakter var.
22 karakterim mi oldu? Kızım benim şu anda zaten 15.
Oğlum benim hesabım şanssız boşuna demiyoruz.
Arkadaşlar dua okuyun lütfen.
Gerçekten benim hesabım çok şanssız. Eren bir şey diyeceğim. Ben geçen sene kaç ayında yüklemiştim? Hatırlıyorum ben Eren. Okul açılalı daha yeni olduğu için Ekim-Kasım ayı zannediyorum. Bir yılı çoktan geçti. Ben şu anda sadece 22 karakter.
Bu şansın
Bu arada arkadaşlar videoyu birazdan bitireceğiz. 7 dakika olmuş ama. Neyse son iki maç daha atalım. Bir ile atayım bu sefer. Aha 5 oldu şarjım. Ekran biraz kara gözüküyor şu an, kusura bakmayın. Her türlü görüyorsunuz ama. Ya da Eren sen videoyu durdur, ben de kaydı durdurayım. Ama dur şu anda maça girdim ya. Maça girdim, bu maç bitsin söz şarja takacağız.
O zaman şimdi evet.
Kaç eksi alırım farkında mısın? Değer mi buna? Aa gerçi Piper'la. Öyle kendim gazları öldüreceğim. Ama takım arkadaşımın da ölmesi lazım. Takım arkadaşım ölünce ben ölürüm. Çünkü takım arkadaşım benim videoyu durdurmak için yaptığım şey gel. Aa, çok konuşuyorum. Şey hadi hadi hadi. Takım arkadaşım da ölmüş. Evet ben kaydı durduruyorum. Tamam.
Ha şimdi sonuna gel çabuk hadi. 3, 2, 1, kayıt.